Biz okul bitene kadar Doruk'la kütüphanede olacağız. Filiz Hoca tekrardan şans verdi ödev yapmamız için. Tamam, görüşürüz sonra.
Ha, geldin mi? Ben akşam okuyup bir özet çıkardım.
Sen akşamdan okuyup bir de özet çıkardın.
Evet. Niye şaşırdın ki?
Bilmem. Dünyanın sonu falan geliyor herhalde.
Tabii ya. Sen dünya üzerinde bir tek senin kitap okuduğunu sanıyordun değil mi? Doğru.
Yo öyle sanmıyordum. Ya şaşırdım sadece.
Benim hayatım da sana şaşırmakla geçiyor Asiye Hanım. Ayrıca bu çocuk yakışıklı ve karizmatik olduğu kadar zekidir de. Bunu en iyi senin biliyor olman lazım. Hani biz bir zamanlar sevgiliydik ya. Aa gerçi doğru ya. Sen iyi bir sevgili olmadığın için dikkat etmemiş olabilirsin. Unutmuşum. Neyse. Ne yapalım? Şimdi internetten kitap hakkında yazılanları okumakla başlayalım mı?
Hı. İşte tanıdığım Doruk. Kopyala yapıştır diyorsun yani.
Hayır canım, ne alakası var? Öyle okuyup esinlenelim diyorum sadece.
Hı hı, kesin öyledir.
Bak şimdi. Allah Allah ya. Allah Allah, hiç karşısındakine hiç güven müven hiçbir şey kalmamış ya.
Sanki sen benim sözüme çok güveniyorsun. Ayrıca ben iyi bir sevgiliydim.
Ha, kesin öylesindir. Aynen.
Müsait miydiniz?
Tabii ki müsaitim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur lütfen. Ben de seni bekliyordum. Dün akşam olanlar için gerçekten çok şaşkınım. Ayla neden, hangi sebeple böyle bir saçmalık yaptı gerçekten bilmiyorum. Senin de hiçbir suçun yokken düşürdüğü durum yüzünden de çok özür dilerim. Dün gece eve giderken biraz konuştuk. En kısa sürede senden özür dilemesini istedim.
Resul Bey, inanın hiç dert değil. Yani ben yanlış bir şey yapmadığımı çok iyi biliyorum. O yüzden de kafamı takacağım bir durum yok ortada. Ayrıca ayakta durabilmek ve kızıma en iyi şekilde bakabilmek için benim çalışmam gerekiyor. Bunu da kimsenin mahvetmesine izin vermem. Endişe etmeyin.
Güzel. Böyle düşünmene gerçekten çok sevindim. O zaman dün dünde kaldı diyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz, öyle mi?
Aynen öyle.
Güzel. Ee, Ben odama geçeyim. Sen de toplantıdan önce bana bir uğra. Teklif üzerine tekrar değerlendirme yapalım.
Tabii ki.
Arkadaş dün gece neydi öyle ya? Rezil olduk. El aleme rezil olduk vallahi. İşte ama ben dedim sana. Bir Resul dedim, çapkın adam dedim. İşte demek ki benim gördüğümü karısı da hissetmiş olacak ki... Kızılca kıyamet koptu, olacak iş değil.
Ben cevap vermedikçe saçmalamaya devam mı edeceksin yoksa belli bir noktada kesecek misin Akif?
Vallahi ben hiç saçmaladığımı düşünmüyorum Suzan Manyaslı. Kusuruma bakma yani. Benim gördüğüm el alemde görmüş olacak ki iş bu raddeye kadar geldi. Böyle çirkinleşti yani. Ama sen hala bir ders almıyorsun. Bu da başka bir şey yani. Adamdan uzak dur diyoruz. Hala mıç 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 dip dibe hareketler. Bu ne ya?
Ben işimi yapıyorum Akif. Bu aptal ve gereksiz düşüncelerine beni oyalama artık, tamam mı?
Hiç kusura bakma Suzancığım, ben bunun gereksiz olduğunu düşünmüyorum. Resul'le bu kadar yakın olmanı da doğru bulmuyorum açıkçası.
Allah Allah. Pardon da kiminle çalışacağımı sana mı soracağım ben?
Tabii ki sormayacaksın ama işte. Ben eski bir arkadaşın olarak uyarıyorum seni derler. Derler, milletin ağzı torba değil ki büzesin diyeceklerini derler. Suzan yine buldu evli zengin bir adam, tepesine çöktü derler.
Terbiyesiz! Bir de utanmadan yine diyorsun. Seninle tanıştığım, aklımı çeldiğin o güne lanet olsun Akif. Lanet!
Tövbe de. Tövbe de, iş yeri burası. Bereketi kaçıyor, selamun kavlen. Tövbe de ya, ne bela okuyorsun ya. Hay ne bela okuyorsun ya. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben ne dedim ki şimdi? Ben ne dedim ya? Yine evirdi çevirdi konuyu. Kendisiyle tanıştığım güne getiriyor. Demek ki hala unutamadıysa kendisi. Hayır, haksız mı? Değil. Haksız değil. Öyle ben unutulacak adam mıyım ya?
Hadi çocuklar biraz acele edelim. Hadi.
Wonderful'un beraber seyahat edeceğiz değil mi?
Tabii ki. Meyve suyu aldın mı?
Aldım aldım. Kek de aldım hatta.
İyi hadi bakalım. Aferin sana akıllı bıdık. Hadi geç.
Adam yirmi dört saatte hanın köylünün kralı oldu arkadaş. Olacak iş değil ya.
Hocam teşekkürler. Herkes geldiğine göre gidebiliriz şoför bey.
Tamam.
Aybike.
Burada.
Harika.
Buradayım hocam.
Süsen.
Buradayım.
Hocam Asiye yok. Halbuki Asiye nerede?
Ay onlar Doruk'la ders çalışıyordu kütüphanede, unuttuk ya.
Hocam ben hemen arayayım mı Doruk'u? Arabaya atlayıp gelsinler.
Olur tamam, konum atarız, gelirler direkt.
Tamamdır hocam.
Berko?
Servis kalktı kanka. Kaldınız siz.
Hadi be. Hay Allah ya. E ne yapacağız şimdi?
Ben size konum yollayayım, oraya gelin.
İyi. İyi tamam öyle yap, biz hemen çıkalım hadi.
Ne olmuş?
Paintball'a giden servis kalkmış ya. Bizim burada olduğumuzu unutmuşlar.
E ne yapacağız şimdi?
Benim arabayla gideceğiz. Ha tabii eğer sen senin arabanı binmem falan gibi bir gıcıklık yapmayacaksan planım bu.
Yani öyle arabana binmeye bayıldığım için değil de başka çarem yok, ne yapayım?
Aman, aman ne büyük şeref benim için.
Doruk bak beni kışkırtma. Yürüyerek giderim vallahi, arabanı binmem.
Tamam, tamam sustum. Dur bari şu Filiz Hoca'ya ödevi mail atalım da ondan sonra çıkarız. Sen de ne cadıymışsın arkadaş. Vır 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 vır.
Doruk.
Şişt bak. Fotoğraf çekiyorum, mail atacağım. Mail atmak ciddi bir iştir, tamam mı? Sessizlik lütfen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.